Ve şimdi Dalaman'da Rahime Hanım'la beraber çok güzel bir kebap yapıyoruz. Alinazik kebabı. Ben bayılırım. Evde alinazik nasıl yapılır? Hiç restoranlara gidip öyle çok fazla para harcamanıza gerek yok. Şimdi bakın çok kolay bir şekilde bu kebabı yapmasını öğreneceğiz. Malzemelerimiz neler Rahime Hanımcığım?
Malzemelerimiz dört adet közlenmiş patlıcan, sarımsaklı süzme yoğurt, üç yüz gram kadar kıymamız var. Üzerine süslemek için de tereyağı ve pul biber eriteceğiz. Bir de maydanoz, zeytinyağı, tuz, karabiberimiz mevcut.
Süper. Malzemelerimiz bunlar.
Evde yapılabilecek en kolay yemek, özellikle çalışanlar için en zor kısmı patlıcanları közleyip soymak.
Kıymamız
Onun haricinde çok basit bir yemek. Çok da lezzetli.
kesinlikle. Kıymamız dana mı kuzu mu?
Dana kıyma, çok az içinde kuzu yağı var.
Süper. İşte lezzeti de oradan gelecek. Şimdi alinazik kebabını yapmaya başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Zeytinyağımızı tavamıza aldık.
Kıymamızı boşaltıyoruz.
Evet. Biz tabii üç yüz gram kıyma kullanıyoruz ama size mis...
İstediğiniz kadar kalabalık sayınıza göre istediğiniz şekilde azaltıp çoğaltabilirsiniz.
Kesinlikle.
Şimdi üzerine biraz tuzunu atacağım kıymanın.
Ya şimdiden çok güzel koktu.
Çok güzel koktu anneciğim, çok güzel koktu. Alinazik kebabı yapıyoruz. Kıymalarımızı kavuruyoruz şimdi.
Kavuruyoruz. Suyunu salıp çekene kadar kavuruyoruz. Çok çabuk kavruluyor zaten kıymamız.
Aynen öyle. Kıymalarımızı bir güzel zeytinyağında kavuralım.
İsteyen lezzete göre, isteğe göre değişiyor bunlar. İsteyen içine soğan da doğrayabilir. Domates, biber falan ne istiyorlarsa kuşbaşı et de koyabilirler ama en çok bilinen özelliği kıymadan yapılması. Özellikle Güneydoğu yöremizde, Antep yöremizde satır kıymasından yapıyorlar bunu. Bizim burada tabii öyle pek bulma şansımız olmadığı için normal kıymadan yapıyoruz. Kavruldu kıymamız. Kavrulan kıymamızın içine bir miktar karabiber atıyoruz.
Tamam.
Çok az atıyoruz. Herkes baharat sevmiyor.
Aynen.
Bir miktar pul biber atıyoruz. Pul biberimiz acı değil. İsteyen acı da ilave edebilir.
Ve karıştırmaya devam ediyoruz.
Biraz daha karıştırıyoruz. Baharatlarımızın kokusu çıkana kadar, birbirine karışana kadar. Sonra altını kapatıp birleştirme işine geçebiliriz. Şimdi ocaktan alıyoruz kıymamızı. Servis tabağımızı getiriyoruz.
Getiriyoruz. Ve alinazik kebabını şimdi süslemeye başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Bakın harika bir fırın tepsimiz var. Cam tepsimizi aldık.
Önce patlıcanlı süzme yoğurt sarımsaklı onu karıştırıyoruz.
Patlıcanımız önceden közlendi.
Közlendi, doğrandı.
Bakın patlıcanlarımızı közledik. Kabuklarını aldık. Küçük küçük minik minik küp küp doğradık ve alinazik kebabımız için hazırladık.
Bir güzel süzme yoğurtla karıştırıyoruz şimdi. Patlıcan ve yoğurt ikilemesine bayılırım.
Süper. Evet.
Patlıcan ve yoğurdu sevmeyen yoktur herhalde.
Yoktur. Patlıcanı sevmeyen yoktur.
Bence de. Patlıcan dünyanın en lezzetli sebzelerinden biri.
Evet, bu yönden çok şanslıyız. Bol bol var elimizde.
Kesinlikle. Evet, kesinlikle. Ülkemiz her açıdan çok zengin. Harmanlıyoruz patlıcanımızı. Karıştıralım, karıştıralım, karıştıralım ve tepsimizin tabanını patlıcan ve yoğurtla.
Patlıcanlı yoğurtla tamamlıyoruz tabanımızı.
Aynen öyle.
Şimdi boşaltıyoruz servis tabağımıza.
Bir güzel patlıcanımızı, yoğurdumuzu tabanımıza döşüyoruz tepsimizin.
Döşüyoruz. Şimdi bu artanı koyalım. Biz onu sonra değerlendiririz. Şimdi üzerine kıymamızla buluşturuyoruz.
Tamam.
En önemli ve en güzel yeri.
Kesinlikle. Bol bol kıymamızı yoğurdumuzun, patlıcanımızın üstüne serpiyoruz. Çok güzel. Ben bayılıyorum yani. Alinazik kebabı var ya, benim en sevdiğim kebaplardan biri. Çok lezzetli. Yapması çok kolay. Evinizde Alinazik kebabını yapabilirsiniz. Bol kıymalı.
Kıymamız. Şimdi maydanozla süslemeye başlıyoruz. Servise hazır duruma getireceğiz.
Tamam. Maydanozla da bir güzel süslüyoruz üstünü. Of of of. Yeme de yanında yat. İnsan bu yemeği yemeye kıyamaz gerçekten. Çok güzel oldu.
Yağlı olduğu için tereyağı eritmedim üzerine.
Evet.
İsteğe göre pul biberli tereyağı da eritebiliriz.
Eğer istiyorsanız pul biber ve tereyağı ekleyebilirsiniz.
Evet.
Zaten bizimkisi yeterince lezzetli oldu ve yağlı kıymamız.
Lezzetli oldu.
Artık tadına bakıyoruz Alinazik kebabımızın. Hemen tabağımıza alabiliriz bu güzel Alinazik kebabımızı. Oh, şöyle bakın patlıcanından şöyle dibine kadar sokuyorum ki.
Güzel şekilde yoğurdundan,
Of, şahane görünüyor.
of, of.
O kadar güzel olmuş ki.
Üzerine maydanozundan.
Evet, tadına bakıyorum. Kıymasından, patlıcanından, yoğurdundan, işte evde kolay yapılabilen Alinazik kebabını yaptık ve tadım vakti.
Nasıl olmuş?
Restoranlardakinin aynısı.
Afiyet olsun. Gerçekten mi?
Hatta daha iyisi.
Çok sevindim beğenmenizi.
Mükemmel. Bir kez ev yapımı. Evde yaptık. Kendi doğal ürünlerimizi kullandık. Efsane.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ediyorum gerçekten.
Ben teşekkür ederim.
Uzun zamandan beridir Alinazik yemiyordum ve sizin sayenizde de bu güzel kebabı yedik bugün.
Afiyet olsun.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Ben biz çok teşekkür ediyoruz. Öyle güzel yemekler yapıyorsunuz ki e, Arnavut gelini eli çok marifetli maşallah.
Rica ederiz. Ne demek? Sağ olun. Sağ olun.
Her yemeği yapabiliyor.
Evet, yapabiliyorum. <laughs> Mümkünse.
Harikasınız.
<laughs> Malzeme olduktan sonra hiç sıkıntı yok.
<laughs> Harika.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.